Günaydın, merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Caner'le Tuğba geceliğin beni aradılar. Anne bugün aşırı işimiz var. Gelir misin? Hep beraber birlikte yaparız. Hem çocuklar da seni özlediler diye. Ben de sabahleyin kalktım, kahvaltı yaptık. Tamer amcanız hemen gevrek almış. Kahvaltımızı yaptık. Hemen bir duşumu aldım, giyindim, çıkıyorum. Şimdi dolmuşla gideceğim. Böyle arkadaşlar, gelişmelerden yine sizlere haberdar ederim. Gürcan da beni çekiyor. O da işe gidiyor bu arada.
Herkese şimdiden günaydın.
Günaydın.
<laughs>
Evet bakalım Gürcan'la birlikteyiz. O dükkana gidecek. Ben de dolmuşta Tuğba'lara gidiyorum arkadaşlar. Ben Tuğba'lardayım. Çocukları aldım, parka getirdim şimdi.
Kedi var burada.
Birazcık gölge. Kedi mi varmış?
Bak burada geriye gitti.
Hani nerede? Aa, orada bir kedi varmış. Evet. Çocuklar oyuncaklarını da getirdiler.
Ay oyuncak gitti.
Alırız şimdi. Babaanne parka, babaanne parka istedi Mira, değil mi?
Bak oraya gitti.
Şimdi parka geldik. Hadi kaykaylara gidin, ben alırım oyuncağınızı. Hadi kaykaylara gidin bakalım, kayın. Hadi bakalım. Minim, minim. Hı. Kediyle oyuncak oynuyoruz artık aslan herhalde. He? Arabanı mı gösteriyorsun kediye? Bunlar parka geldiği zaman ilk işleri hemen terlik ayakkabılarını çıkarmak arkadaşlar. Böyle kedi de öyle masum ki. Mira, kedi hiç kaçmıyor.
Çok tatlı.
Evet, hiç kaçmıyor babaanne.
Çok yavru sevelim mi?
Sev sev.
Ay.
Çok yavru, evet.
Çok tatlı.
Sev birazcık bakalım ne yapacak.
Çok tatlı.
Sen daha tatlısın babaannem. Sizlere bunları göstermeden edemeyeceğim arkadaşlar. O kadar mı tatlış, o kadar mı güzel olmuşlar. Caner'le Tuğba böyle çocuk odası, Mira'nın odasında dekor yapmış. Onların kulplarını böyle tavşanlarla değiştirmiş, eski kulplarını. Çok güzel olmuş ya, çok beğendim. Bir de burası şifon yerinde de aynen. Bunlar da böyle tavşanlı. Yani bunlar Linda's Home. Bunlar Linda's Home Trendyol mağazasında bulabilirsiniz arkadaşlar. Kendileri üretiyor biliyorsunuz zaten. Çok güzeller, çok beğendim. Şimdi onların ürettikleri bazı şeyleri göstereceğim sizlere. Bir de şu kitaplık. Bunu da Mira'nın odasına takmışlar. Ben görmüşken kendi videomda da dedim hem hatıra kalsın hem de sizlere öneri olsun arkadaşlar. O kadar güzel ki böyle dekor yapmış Tuğba. Mesela çantalarını çocukların, okul çantalarını da takabilirsiniz. Çünkü bayağı bir sağlam yani. Üstüne böyle kitaplarını, Mira tavşan istedi. Tavşan koydurmuş annesine. Böyle arkadaşlar bayağı bir sağlam yani, çantaları da taşır. Ortada durmaktan daha iyidir. Tepede kalkık durur çantalar, yani ortada atılmamış olur. Bu da çok güzel bir ürün. Bir de böyle bir ürün yapmışlar. Bunlar da böyle yine Mira'nın odasına. Vallahi Mira'nın odası böyle o kadar tatlış olmuş ki. Bu kızlar için, erkekler olanı için de varmış. Çok güzel burası da böyle. Bu uçan raflar da o kadar rahat ki böyle yerden tasarruf ediyorsunuz. Mesela Vileda'yla sildiğiniz zaman yukarıda saatinizi, telefonunuzu falan koyabiliyorsunuz. Abajur. Böyle şimdi bu da çok güzel. Altına böyle okuyacağınız kitapları da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu da yine kendi ürünleri. Bu altmış santimlikmiş, kırk santimliği de varmış ama Tuğba büyük almış. Bir de bu üçlü set salona taktılar. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Bu da yine kendi ürettikleri saat. Değişik saatler de var sayfalarında arkadaşlar. Bu da çok minimal, böyle çok kibar. Tuğba bunu tercih etmiş buraya. Diğer saatler de var. Onlar da çok güzeller yani. İşte geldik en güzel köşeye ya. Bayıldım buraya. Eskiden burada iki tane raf vardı biliyorsunuz Tuğba'nın beyaz. Onlar vardı. Onları değiştirdi. Şimdi bunları koydu böyle. O kadar güzel durdu ki. Bakın bunlar kendi ürettikleri yine. Bu yine neyden? Kayın ağacından.
Kayın ağacı o.
Bu kayın ağacından yapılmış. Bu M D F'den. Bunun daha böyle iki renkli gibi olmuş. Yine sayfalarında var. Lindason Trendyol satışları var arkadaşlar. Böyle bu da çok hoş durmuş. Bir de beyazlarla süsledi Tuğba bunları.
Evet.
YouTube plaketi zaten en başta.
<laughs> Bu, bu keşe çok güzel oldu.
Evet, o da çok güzel oldu. Ben de istiyorum. <laughs> YouTube plaketi.
Sana da sana da. Ha, plaket mi? Ben de zannet.
Plaket.
Bir şey diyeceğim sana, biz ahşaptan yapalım olmaz mı?
Evet, evet <laughs> olur vallahi, o da olur.
<laughs>
Bir de bana gördünüz mü bilmiyorum. Sizin videonuzda var. Tuğba Caner'in videosunda var arkadaşlar. Çok beğendiğim bir üründü. Aynası var.
Ha evet.
Rafları var. Altına ben onu anahtarlık diye kullandım. Koridoruma astım. O da çok güzel. Evime gittiğim zaman tekrardan onu sizlere de gösteririm. Ama bugün buradayız böyle. Biz hazırlandık. Çocukları da hazırladık böyle. Miram da çok güzel elbisene bakayım Mira. Mira elbisene bakayım. Mira bana bak. Araba da açık. Şimdi arabayla birlikte pazara gideceğiz. Hem balık alacağız orada hem de çocuklar balıkları görsünler orada. <laughs> Bindiler bile. Pazara geldik arkadaşlar. Şu salatalıkların kilosu otuz beş liraymış. Tam turşuluk. altmış lira küçükleri.
Bunun da yarım kilosu yirmi lira. Fasulye yarımı elli. Börülce yarımı elli, altmış. Barbunya yüz lira kilosu. Fasulye elli lira yarım kilosu. Domatesin kilosu yirmi lira. Bu armut domatesinin de kilosu on liraymış. Burada patlıcan yirmi lira. Dolma biber otuz beş lira. Şöyle geziyoruz. Ya pazar güzel oluyor arkadaşlar. Seviyorum ben dolanmayı. Burada turşular fiyatlarıyla görüyorsunuz hepsini. Bu bamya turşusu bile var. Karnabahar turşusu, çağla badem, sarımsak turşusu. Biz pazardan çıktık arkadaşlar. Tam çıkarken de takipçimle karşılaştım böyle. Ay o kadar tatlılar ki bir tane kız çocukları var bir yaşında. Sizin sayenizde diyor pazara geldik, Gaziemir'de oturuyorlarmış. Çok mutlu oldum. Onlar da beni görünce çok mutlu oldular. Vallahi her şeyimizi biliyorlar. Telefonunu yaptırdım mı İlknur teyze dedi. Dedim sadece tamir ettirdim ama yeni telefona geçmem gerekiyor yakında.
Açayım.
Böyle bir tava aldım arkadaşlar. Balık tavası ama bayağıdır kullanamadım. Çünkü balık sezonu kapanmıştı. Şimdi böyle biz Canerler, Tuğbalar buradaydı. Kendimiz yemeklerimizi yedik. Şimdi Gürcan geldi. Gürcan'ı hazırlıyorum. Böyle dizdim. İlk defa yapıyorum böyle balık tavasında. Şimdi ters çevireceğim. Bakalım nasıl olacak. Açıyoruz.
Of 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 of.
Oh! Yavaş!
Of of of.
Sıçratma. Nasıl güzel kızarmış.
Hamsi tavayı geçtik, sardalya tava oldu.
Sardalya yaptık evet.
Valla
Ama bir kere daha çeviririz değil mi Gürcan? Yoksa böyle iyi mi?
sanki buralar biraz geç oldu.
Evet. Ama çeviririz bir kerecik daha.
Oralar çok güzel. Bir kere daha çeviririz ya.
Evet.
Altı bitsin, bir kere daha böyle bir iki dakika bir çeviririz.
Kapatayım bakayım. Çok güzel ya. Yağ da olmuyor etraf.
Vallahi ben çok beğendim bunu ya. Ben de alayım bundan.
Biz eve geldik arkadaşlar. Gürcan'a da yemeğini hazırladım akşamleyin. Canerler buradaydı. Balıkları yaptık, ettik. Onlar daha o günün akşamına yazlığa gittiler. Yazlıktalar şu anda. Ben de evdeyim. İşte ortalığımı topladım, ettim. Bugün sabahleyin kalktım arkadaşlar. Dün çok halsizdim. Bütün gün yattım. Kahvaltı yaptım sabah kalkıp. Tekrardan bir yattım. Saat akşam altıya kadar. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Halsiz hissediyorum. O yüzden bütün gün yattım. Bu sefer de Gürcan dedi anne neyin var neyin yok muhakkak doktora gitmen lazım. Sabahleyin kalktım sağlık ocağına gittim. Kan tahlili verdim. Bu mevsim geçişlerinde böyle şeyler oluyormuş, halsizlik oluyormuş ama elim kolum hiçbir şey tutmuyor. Canım ne iş yapmak istiyor ne bir şey.
Öyle arkadaşlar, kanım biliyorsunuz düşüktü zaten. Kanım beş tane iğne vurulmuştum. Bugün yine sağlık ocağı tahlil yaptı. İki gün sonra tahlilim çıkacak. Bu arada Gürcan'ın da kaburgası kırılmış arkadaşlar. Yanlış bir hareket mi yaptı, ne yaptı belli değil. O da bayağı bir ağrısı vardı geceden beri. Ağrıdan duramadı. O da sabahleyin acile gitti. Şimdi geldi işte. Ben tahlil yaptırırken o da yeni geldi. Acilde filmini çekmişler. Bir kaburgasında kırık varmış ama bu çok önemli değilmiş. Kendi kendini toparlarmış. Tekrardan bir göğüs doktoruna gitmesini tavsiye etmiş acildeki doktor. O da randevu alıp bir göğüs doktoruna görünecek. Ben de korktum, Allah korusun yani kırık bir organlarına zarar verir mi, ama öyle bir şey yok demiş doktor.
Parçalı kırık olsaydı hani parçalar batarmış.
Heh.
Hani bu sadece ortadan kırılmış gibi. Yani.
Kırık olduğu için bir şey olmaz demiş. O zamanla kendini toparlar demiş. İlaç falan vermiş. Yani böyle arkadaşlar, yorgunluk hissediyorum, böyle üzülüyorum, bir olaylar oluyor. Bir de çok soru geliyor mesajlardan arkadaşlar. Annen nasıl, iyi mi diye. Annem Almanya'ya gittiği zaman bayağı yine tansiyonları yükselmiş. Zaten beli tutmuyordu, zorla yürüyordu. Evin içinde zorla yürüyordu. Onu hemen acile aldılar. O da acile gitti. Kalsiyumu çok aşırı yüksek çıkmış. İki gün yoğun bakımda tutmuşlar. Sonra biraz düşmüş kalsiyumu. Normal odaya aldılar. Yani kendisi şu anda normal. Yine tansiyonları fazla yüksek. Fazla bir şey yapamıyor kendi başına. Ama diyor birazcık iyi olayım. Randevu vermişler. Ortopedi randevusu. O ayağı yürüyemiyor diye. Oraya da gidecek. Ondan sonra ne olacak belli değil. Sağ olsun Ayşe kardeşim ilgileniyor onunla. Her gün konuşuyorum. İyiyim, ayaktayım diyor ama işte zorla yürüyor. Bir de o kalsiyum yüksekliği onu bayağı bir fena yapmış. Hemen ambulansla zaten geceleyin acile gitmişler. Şimdi hastaneden çıktı evinde ama diyor o çıkan çamaşırlarımı bile diyor zorla diyor yerleştirdim İlknur diyor. İyiyim diyor, sen beni merak etme, zaten hiçbir şeyini söylemez o bana, çok fazla bilgi vermez üzülmeyeyim diye. Öyle annemin de durumu böyle arkadaşlar ama iyi olayım diyor inşallah diyor, biraz kendimi toparlayayım ondan sonra Türkiye'ye temelli döneceğim inşallah diyor. Böyle arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni vlogda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.